bas. Bas. Kapıya bas. Var. Hadi bir daha. Yavaş. Bittiği, evet. Yeter artık. Yeter Yeter artık. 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 Karşıya baktın ya. Bak ben gibi tutacağım. Bana bak bana bak önce. Evet. Dur, heh, çok güzel. Hadi, hadi. Hızlı, mı, hızlı. hızlı mı şimdi biraz? Geliyorum. Çok güzel evet. olur. Evet. Evet. evet bak bir de gördün evet. Şöyle yumuşak bir şekilde tam ortasına başka, başka. Başka. Hadi bakalım. Çok güzel. Evet. Çok güzel olur.

Hazır mısın? Hadi, hazırım. Hadi, atın, <gülüyor> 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 evet. evet. evet, evet. Ooo. <laughs> <acaba> da... <laughs> <Oğuz. gülüyor> <Bilga> atıyor. <laughs> daha Tam burada. <laughs> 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 Ee, Ankara'dan Karabük'ten Kastamonu'muzdan ve ilçelerden gelen özel bireylerimiz gönüllerince dört gün geçirdiler bu anlatılmaz yaşanır birlik beraberlik içinde Ankara'dan gelen misafirlerimiz sabah ezanında yürüyüşe çıktılar en büyük hayalleri Ilgaz Dağı'nın eteklerinde yürüyüş yapmakta onlar için de çok kıymetliydi Kastamonu'muzu gezdiler Gerçekten e, hani e, hayallerin ötesinde bir dört gün geçirdiler. Emeklerine, yüreklerine sağlık. Teşekkür ediyoruz. Bu kampa geldik. Çocuklarımız çok güzel eğlendi. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na çok çok teşekkür ediyoruz. Handbol, basketbol, bir sürü etkinlik, bisiklet bindik halat çekme var, bir sürü aktiviteye katıldık. Kampımız çok güzel geçti. Bütün özel birey ailelerimin ve çocuklarımın özellikle yüzleri çok güzel güldü, çok mutlu oldular. Diğer spor göre, genç spor kamplarına göre, Kastamonu Gençlik Spor Kampı'na biraz daha özgürdük. Liderlerimiz sağ olsun biraz daha bizi özgür bıraktılar kamp içinde. Gerçekten gayet memnun kaldık kendi ekibimiz olarak. İnşallah devam sürekli buraya geliriz, katılım sağlarız diye düşünüyoruz Kastamonu'yu. Ee, geldiğimiz gün çok güzel akşam eğlencemiz oldu. Ee, yine liderlerimiz eşliğinde, müzik eşliğinde eğlendik. Tamam mı abi? Biraz, biraz yavaş, biraz. çok güzel. çok iyi. Kör atışı yaptık, o çok güzeldi mesela. E, yönlendirmeyle bir atış yaptık. Yine burada golf sahasında arkadaşlarımız, e, görme engelli arkadaşlarımız e, golfü görme engelli nasıl oynar, e, bir deneme yaptık. Yani güzel bir deneyim oldu bizim için. <laughs> Görme engellerin sporunu burada deneme şansı yakaladık. Diğer kamplardan farkı bizim için buydu.